Her ne kadar bununla alakalı tanık ifadeleri olsa bile, örnek vermek gerekirse kişi söylüyor, uyuşturucu madde içicisi, ben bu maddeyi Ahmet'ten aldım, Mehmet'ten aldım şeklinde. Lakin bu sürece dair bir fiziki takip süreci veya teknik takip süreci yok. Sadece tek bir tanık beyanı var. Tek bir tanık beyanıyla da cezalandırma sürecine gidileceğini ben hukuki düşüncelerime istinaden aykırı görüyorum arkadaşlar. Bunlar çok sert cezalar veriliyor. Yani ister istemez bu suçun alt sınırı 10 yıl olduğu için ve verilen cezalar TCK 188 1 kapsamında, imal, ihraç, ithal kapsamında verilen ceza ister istemez 20 yıla 25 yıla çıkma süreçleri olabiliyor. Diğer cezalarda en az 10 yıl verilebiliyor, 8 yıl 4 ay verilme süreçleri oluyor. O sebeple net soruşturma süreçlerinde ve Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki yargılama süreçlerinde kesinlik süreçlerinin suçun işlendiğine dair hiçbir şüpheye yer kalmaksızın bir kesinlik süreci olması gerekiyor. Böyle bir süreç olmazsa, belirli durumlar, belirli soruşturma işlemleri eksik yapıldıysa, teknik takip yapılmış olsa bile dosyada fiziki takip süreci yoksa veya fiziki takip süreci olsa bile bu uyuşturucu madde ticareti suçunun meydana geldiği net bir şahit süreci yoksa, burada fiziki takibi yapan tutanak mumzileri, yani tutanağı düzenleyen emniyet mensuplarımızın net bir şekilde ifade süreci yoksa, ben bu kişileri uyuşturucu madde ticareti suçu yapıldığına net bir şahit oldum, bu arada bir para alışverişi olduğuna dair net bir görgü durumu olduğuna dair bir şahit oldum mahiyetinde bir ifade yoksa, bu duruma ilişkin çelişki süreci varsa dosya beraat sürecine gitme süreçleri olabilir arkadaşlar. Çok sert süreçler, o sebeple söylüyorum. Hani beraat süreçleri bu şekilde altyapıları sağlanabiliyor. Uyuşturucu madde ticareti suçlarında bu şekilde biraz ayrıntılı anlattım arkadaşlar. Çünkü çok sert süreçler, işlemlerin nasıl yapılacağına dair. Uyuşturucu madde ticareti suçlarında beraat süreçlerinde bu şekilde gidilme durumları olabilir. Açık alan sürecini de anlattım. Süreçler bu şekilde.